İmar Panosu izleyicileri merhaba. Türkiye bugün ekonomi alanında fırtınalar dolu bir gün geçirdi. Rüzgar her yerden esmeye başladı. Nefesleri tuttuk. Merkez Bankası'nın açıklamasını bekledik. Saat 2'de geldi bu açıklama ve Merkez Bankası beklenildiği gibi bir puan indirim yaptı. İndirime gitti. Gecelik faiz 15'ten 14'e düştü. Bu indirimle birlikte tabii ki dolar zaten bugün 15'lerden açılmıştı. 15.55'e kadar tırmandı. Öbür taraftan Beştepe'de bir açıklama vardı. Asgari ücret 4253 TL olarak açıklandı. İşverene de bir müjde verildi. Gelir vergisi ve damga vergisi alınmayacak denildi ve işverenin omzundan 450 TL'lik bir yükün alındığı ifade edildi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamanın önemli bir satırbaşı, arabaşı mesajını verdi. Türk lirasını yedirmeyiz. Şimdi tüm bu gelişmeleri Gün Boyu Gazetesi ekonomi yazarı, ekonomist Sayın Murat Sururi Özbülbül ile konuşacağız. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, hareketli bir gündü.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu veriler ışığında yarın nasıl bir sabaha uyanacağız? Bizi nasıl bir 2022 bekliyor?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. 2021 başında 386 dolar olan asgari ücreti 270 dolara düşürdüler. Yani hiç bunun övünülecek, alkışlanacak, hoplanıp zıplanacak bir tarafı yok. Yani 2022'ye Çin'in altında bir asgari ücretle başlayacağız. Bunu bir kere yazın. O da bugünkü kurla hesap ediyorum. Yarın kurun ne olacağını bilmiyoruz. Yani biliyoruz. Yükselecek de ne kadar yükseleceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bu işçinin, emekçinin nafakasına çökmektir. Yani hiç öyle 4250 lira verdim, şu bu filan demenin bir manası yok. Sadece bugün Türk lirası %5,5 değer kaybetti. Bir günde %5,5 değer kaybeden bir paraya da işçiye, emekçiye %50 zam yapmanın ciddi bir tarafı yoktur. İşin diğer tarafı hem kur dalgalanması hem bu maaşların artışı enflasyonu daha da yukarıya çekecektir. Bu para işçinin eline Şubat ayında geçecek. Emin olun Şubat ayında belki bugün 2850 lirayla alabildikleri ürünü, miktardaki ürünü Şubat ayı başında alamayacaklar.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Yani bu enflasyon denilen iş iktidarların enflasyonist politikalar uygulamasıyla ortaya çıkar. Enflasyonu ortaya çıkarmak kolay, kontrol etmek çok zordur. Çok acılı bir süreçtir. O yüzden yani ben iyi yaptınız diyemiyorum. İki, önemli bir şey, iktidar TÜİK'in enflasyonu ciddiye almıyorum dedi. Çünkü o da
Yani bu zamla böyle bir sonuca mı vardınız?
tabii yani onlar da zımni olarak TÜİK enflasyonunun hikaye olduğunu kabul etmiş oldular. Benim de dikkatle takip ettiğim ENAG enflasyonuna yakın bir oran, onun biraz altında bir oran verdiler. ENAG enflasyonu muhtemelen yıl sonunda %70 civarında olacak. Yani %50 zam verdikleri zaman Türk lirası bazında bir de %20 kadar işçinin hakkı yenmiş olacak.
Hı hı.
Bunları da buraya not edelim. Şimdi malum işçilikler arttığı zaman her mala, her hizmete zam gelecektir. Biz Ocak 2022'ye büyük bir zam dalgasıyla uyanacağız. Hem kur artışından kaynaklanan bir zam dalgası, hem çeşitli emtiaların dolar bazındaki fiyatının artışından kaynaklanan bir zam dalgası, hem de bunları nihai ürüne çevirmek, getirmek, götürmek, almak, satmak için harcanan emeğin fiyatının %50 artması dolayısıyla bir zam dalgası gelecek. Ocak-Şubat aylarında enflasyonun çok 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 yüksek olmasını hesaplanıyor. Bunu her iktisatçı hesaplayabilir. Dolayısıyla kur bu seviyede kalsa bile, yani 2022'ye bu seviyede girsek bile, kur sakinleşse bile 2022 başında ücretlilerin, memurun, emeklinin gelirleri çok ciddi ölçüde budanmış olacak. Gelelim işin bütçe yanına. Bu bütçe dikiş tutmaz, yani yapılan 2022 için yapılan bütçe dikiş tutmaz, ek bütçe getirmek zorunda kalacaklardır. Hem
Hocam çok özür dilerim. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Benzine 56 kuruş zam gelmiş. 56 kuruş birden bu akşam.
gelecek tabii. Çünkü bunlar dövizle değeri hesaplanan emtialar. Şimdi işin açığı, bu seviyede bir kur varken biz 2021 yılı başındaki Satın alma gücünü işçimize yakalatabilmek için 6289 lira asgari ücret vermemiz lazım. Yani kemiksiz, net eline geçecek para.
Hı hı.
Biz sadece 4250 lira verdik. Yani onun için kimse kimseyi kandırmasın. İşçiler de hesabını dolar olarak yapsınlar. Çünkü zaten harcamaları dolar. Yani tuvalet kağıdı diyorsun dolar, bebek maması diyorsun dolar, o diyorsun, bu diyorsun, her şey işte benzin diyorsun. Aklına gelecek her şeyi dolar bazında hesaplıyoruz. Benim iktidara tavsiyem, sendikalara da tavsiyem, sarı sendikalara da tavsiyem, 2022 için 3 ayda bir asgari ücretin yeniden gözden geçirilmesi. 2022'de enflasyon muhtemelen 3 haneye vuracak. Bir hiperenflasyon sürecine savrulacağız. Eğer işçilerin, emeklinin, dulun, yetimin, memurun maaşı çok kısa dönemlerle güncellenmezse bunlar enflasyon karşısında ezilir.
Eyvah, eyvah. Hocam biz ne güzel sevinmiştik ya. 2825 liradan 4250 liraya çıktı asgari ücret diye böyle bir hani şu açıdan toplumun zaten yarısı çalışan kesimin yarısı asgari ücretle çalışıyor. Diğer yarısı da asgari ücretin mini mini bir iki adım üstünde hani 4253 liraysa 4000 liraya 5000 liraya falan çalışıyor. Hani bunun üzerine yani buna oranla bir zam gelecek diye insanlar şimdi birazcık olsun sevinirken sizin bu <laughs> anlattıklarınız <laughs> ve önümüzdeki aylarda başımıza gelecekler kara kara düşündürmeye başladı benim.
Sevgili Emre, bu anlattığım dört işlem matematik. Ne yazık ki bizim vatandaşlarımızın birçoğunun başı matematikte derttedir. Dört işlem yapmayı sevmezler. Ezberci bir eğitim sonucunda bu yaptığım benim dört işlem matematik. Herkes yapabilir. Şimdi biz iktisatçılar ne olacağını söyleriz. Niye ne olacağını söyleriz? Çünkü mekanizmayı biliriz. Yani efendim işte bir araba var diye düşün. Arabanı sen tam gaz 220 km süratle şehir içinde sürmeye kalkarsan kaza yaparsın. Biz bunu söyleriz. Anlatabildim mi? Veya efendim ben kazadan korkuyorum der, arabanın kontağını çevirmezsen menzile varamayacağını söyleriz.
<laughs>
O yüzden iktisat çok keyifli ve kolay bir disiplindir. Ne yaparlarsa ne olacağını söyleyebiliriz. Burada zor olan rasyonel akla ve bilimsel yönteme uygun davranmayan yöneticilerin ne yapabileceğini kestirebilmektir.
Yani mesela bir şirketin batıp batmayacağı ile ilgili şirketin hesaplarını incelediğimiz zaman bir şey söyleyebiliriz. Ama biz şirketin yedek akçesini patronun kumarda ezeceğini, ondan sonra mafyaya borç takacağını, bunun da şirketin kasasını boşaltacağını hesap edemeyiz. Ancak bu olaylar olduktan sonra sen yaptın bunu, şirketi batırdın diyebiliriz. Yani iktisatta hesap etmenin zor olduğu şey yöneticilerin ve bazı dış sahiplerin nasıl davranacağını kestirmek demek. Mesela burada FED ne güzel yapıyor, adam hazırlıyor piyasaya öngörülebilirlik. Bak diyor, ben diyor işte 6 ay sonra varlık alımlarını sona erdirecektim. Şimdi 3 ay sonra sona erdireceğim. 2 defa faiz arttıracaktım. Şimdi 3 defa arttıracağım. Ve gerek görürsem bunu tekrar güncelleyeceğim bu görüşüm diyor ve seni önceden bilgilendiriyor. Şimdi para dediğimiz iş, yatırım dediğimiz iş ciddi iştir. Yani herkes malcanın yongası, ne yapacağını, nasıl davranacağını bilmek zorunda. Bizim arkadaşlar, ülkemizin ekonomisini yöneten ve ekonomi kitabı yazmayı seven arkadaşlar, biraz da ekonomi kitabı okumayı sevseler de bu yaptıklarının ne büyük hatalar içerdiğini görürlerdi. Gördükleri zaman da herhalde yapmazlar. Yani bile bile kötülük yaptıklarını düşünmüyorum ben. Yani bu ülkede milyonlarca oy alıp da ülkeyi yönetme hakkına sahip olan arkadaşların bile bile kötülük yapacağını ülkeye düşünmüyorum. Ama bizim bilmediğimiz, onların bildiği bir şey varsa da açıklarlar. Efendi gibi otururuz, çağırırlar. Ya bak siz şunu bilmiyorsunuz, şurada yanlışsınız, bu işin doğrusu şu derler. Biz de hakikaten bilmiyormuşuz, pardon der, özür dileriz. Çünkü bilim yanlışta ısrar etmemeyi gerektirir. Bilim şüpheyi gerektirir. Bilim yanlışını kabullenmeyi ve yeni doğruyu içselleştirmeyi gerektirir. Ama tabii böyle yapılmıyor Türkiye'de. İşte höt höt benim dediğim olacak, benim dediğimi yapmayan mandacı iktisatçılar. İşte bunlar zaten stokçu, bunlar fahiş zam yapıyor falan. Kardeşim sen paranın değerini pul ediyorsun, sonra millete fahiş zam yapmakla suçluyorsun. Bak Emre, sevgili dostum, enflasyon bütün iktidarların bilinçli politikasıdır. Bizim Osmanlı hani Tayyip Bey'in çok özendiği Osmanlı altın parada enflasyon yarattı. Altın parada. Nasıl yarattı? Paranın ayarını düşürdü.
Oo.
İçinden altın çaldı.
<laughs> Osmanlı bunu yaptı.
Tabii tabii, yani Osmanlı Yeniçeri isyanları niye çıktı? Sen Yeniçeri'ye ayarı düşük parayla maaş ödemeye kalkınca, ulufe dağıtmaya kalkınca adam kazanı devirdi. Osmanlı'nın tacını tahtını tepesine geçirdi. Para bu.
Hiç sen duydun mu bir iktisat dersinde veya bir tarih dersinde Yeniçeri'nin bu yüzden ayaklandığını? Yok, anlatmazlar.
Ama şu videoyu gördük biz, sosyal medyada dolaşıyor. 2500 liralık bozuk para torbası hurdacıda 4000 lira ediyor.
Biz ama bunu 90'lı yıllarda çok gördük. Hatta 90'lı yıllarda bu çatal kaşık yapan firmalar bankalardan şey toplayıp, bozuk para toplayıp eritip çatal kaşık yaparlardı.
<laughs>
Çünkü ham madde daha pahalıydı.
Evet. Hocam peki bundan sonra ne olacak? Yani asgari ücret birçok işletmede, birçok sektörde genel geçer bir barem mi olacak? Asgari ücrete onay verme. Yani mesela ücretli çalışanlara yeni bir sözleşme mi dayatılacak? Bundan sonra asgari ücretle çalışacaksın ya da hani yolları ayıracağız mı denilecek? Bu asgari ücret üzerinden bizden daha böyle yüksek zam talep etmeyin diye bir tenkisat dalgaları mı başlayacak sektörlerde? Şunu ben biliyorum, hani giyim, kuşam, gıda birçok alanda şeyler, markalar %30 ile 50 arasında zam yapmak için bekliyorlar. Yani Ocağı, Şubat'ı bekliyorlar. Bu asgari ücret zammını bekliyorlar açıkçası.
Tabi bilmeden yapamazlardı.
Yani biz büyük bir zam dalgasıyla karşılaşacağız ama aynı zamanda da bir işsizlik, bir işten çıkarma dalgaları, furyalarıyla da karşılaşacak mıyız? Ne dersiniz?
Muhtemelen adam ne yapacak? Sigortalı çalıştırdığı Türk işçiyi çıkaracak. Kayıt dışı asgari ücretin altında çalışan Suriyeli'yi alacak.
Doğru. O zaman bu 2022 bu rakamlardan sonra oldukça zor geçecek, değil mi?
Çok zor geçecek. Yani Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun. Şimdi işletmeler şöyle haklı. Aslında işletmeler zam yapmıyorlar.
Hı hı.
Para değer kaybettiği için adam kendi malının değerini korumaya, masrafını çıkarmaya çalışıyor. Şimdi elektriğe sen %50 zam yaptın mı? En az.
Evet. Evet.
Doğalgaza yaptın mı?
Evet.
Emtia fiyatları zaten uçtu gidiyor. Bu kimsenin elinde değil dünyada.
Hı hı.
Şimdi emeğe de zam geldi. En az %50. Yani bir firma ürününe %50 zam yapmadan nasıl imalat yapacak? Şimdi mesela peynir vesaire diyorsunuz. Daha yeni %40 küsur şeye zam geldi. Daha da gelecek. Üstüne zam geldi. Adamın sütüne zam gelmiş, elektriğine zam gelmiş, doğalgazına zam gelmiş, işçiliğe zam gelmiş. Bu adam ne yapacak? Yani Hilal-i Ahmer için üretim mi yapacak? Yok. Eğer satamayacağını düşünürse dükkanı kapatır, gider. Ya bakın başınızın çaresine der.
Evet.
Ben yapamıyorum, üretemiyorum, ürettiğimde para kazanamıyorum der. Dükkanı kapatır gider.
Şimdi patronların şöyle bir riski vardır. Hani Nebati Bey diyordu ya, kaybedersem ben her şeyi kaybederim diye. Onların kaybedecek bir şey yok. Adamın evi vardır, bankada parası vardır, hisse senetleri vardır, kirada dükkanı, malı, mülkü vardır. Yani adam evinin geçim sıkıntısı diye bir şey çekmez. Çok çok satar firmasını veya kapatır. Ya iş yapmıyorum, evde oturuyorum der. Yedi sülalesine yetecek parası da vardır. Ama işsiz kalan adamın kapısına ev sahibi dikilir. Bakkal ekmek vermez. Ondan sonra manav sebze meyve vermez. Kredi kartı patlar. Kredisini ödeyemez falan filan. Yani bedeli her zaman ücretliler öder.
Evet, maalesef. Maalesef.
Yani patronlar enflasyondan çok yararlanır. Bunu biz geçmişte gördük. Çünkü enflasyon aynı zamanda patronları da yükümlülüklerinden kurtarır.
Bu nasıl olur?
Şimdi enflasyonu zaten devlet yükümlülüklerinden kurtulmak için yapar.
Oo.
Borçlarından kurtulmak için yapar. Patronun da borcu var. Kime borcu var? İşçiye borcu var. Ondan sonra kime borcu var? Devlete borcu var. Kime borcu var? İşte piyasaya borcu var. Düşün, dün bir senet imzaladın. Tamam mı? Mal aldın. Dün imzaladığında o senedin karşılığı 1 milyon dolardı. Bugün indi 800 bin dolara. Yarın inecek 700 bin dolar.
Evet.
Yükümlülüğünden kurtulmuş oluyor mu? Oluyor.
<laughs> Evet.
Yani bundan şöyle söyleyeyim sana. Eylül ayında mal alıp o günkü karşılığı 1 milyon dolar olan bir çek ya da senet vermiş olan iş adamı o malı üretip ihraç ettiyse parasını dolar olarak alacak veya zam olarak alacak. Ama malı işte 4 ay vadeyle aldıysa şimdi ödediği zaman <laughs> muhatabına 1 milyon dolar düştü 600 bin dolara. Bundan hala kâr mı olur?
<laughs> Eyvallah hocam. Hocam son sorum şu. Acaba biz 2022'ye girmesek mi?
Vallahi 2022'ye girmezsek bana şeyi hatırlattı. Benim rahmetli kayınpederim dertsiz baş mezara yakışır derdi. 2022'ye girmemenin şeyi Tahtalı Köyü boylamak o kadar da değil.
<laughs> Yazılan geliyor o zaman, sağ olan başa. <laughs> Peki.
Evet, evet. Tamam.
Hocam çok teşekkür ederim değerlendirmeniz için, yorumunuz için. Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kendine iyi bak. Hadi hoşça.
Biz de bye bye.